Başakşehir'de 16 yaşındaki bir genç kuzenine olan öfkesini onun en yakın arkadaşından çıkardı. Sokakta rastladığı 17 yaşındaki Barış Aksoy'u bıçaklayarak öldürdü.
Ya 17 yaşındaki çocuğu ben nasıl toprağa vereyim şimdi ya?
Kuzenini bıçakladı, iddiaya göre o ölmeyince kuzeninin en yakın arkadaşını katletti.
Annem kanser hastası. 70 yaşında ölse bu kadar benim ciğerim yanmaz. Ha yanar ama bu kadar değil. Yani 15-16 yaşında çocuklar. Karşı tarafta da benim yeğenim de. Biz nereye gidiyoruz? Ne oluyor?
16 yaşındaki lise öğrencisi kuzeniyle kavga etti, onu sırtından bıçakladı. Kuzen şikayetçi olmayınca ceza da almadı.
Kendi kuzenini bıçaklıyor. Kuzenler kendi aralarında dava şikayetçi olmuyorlar. Demiş ki seninle kim arkadaşlık yapıyorsa onları da öldüreceğim.
Kuzenine duyduğu öfke aylar geçse de dinmedi. Akıl almaz bir intikam planı yaptı.
Tam 4 ay sonra kuzeninin can ciğer arkadaşı Barış Aksoy'u sokak ortasında kalbinden bıçakladı.
O anlar güvenlik kameralarına da yansıdı. Öfkeli kuzen Aksoy'un peşinden koştu. Aksoy'u bıçaklayıp böyle kaçtı. Ağır yaralanan Aksoy yaşamını yitirdi. Kuzen gözaltına alındı.
Kolundaki yarayı yaptık. Kalbi parçalanmış.
Aksoy'un cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Acılı aile öfkeliydi.
4 ay önce de kuzenini bıçaklıyor. O zaman bir işlem yapılsa belki bu olmayacak. Belki daha ne barışlar toprağa verileceğiz bu şekilde. Ve halen de demiş daha bunun arkadaşları kim varsa onları da vuracağım.
Daha 16'sında böyleyken kim bilir ileride neler yapacak. Yani bir şekilde cezayı alıp akıllanması gerekir. Bekliyoruz, adaleti bekliyoruz.